Artık burada esir tutulacaksınız. Biraz rutubetli ama idare edersiniz artık. Filomla Levitha adasını alana kadar esirimsiniz.
Hızır sana filoyu teslim etmemiş. Gayrı kimse de o filoyu sana teslim edemez. Boşuna uğraşırsın. Hızır'la Leventlerim elbet geleceklerdir buraya beni kurtarmaya.
Burada olduğunu asla öğrenemezler. Asla.
Seni Hızır öldürmese bile bu korku öldürecek Gabriel. Kendi kalende bile rahat edemiyorsun. Oradan oraya bizi sürükleyip duruyorsun.
Sen, sen Hızır ve Oruç kadar da şanslı olamayacaksın. Hani cadı bir sevgilin vardı ya, diri diri yakarak öldürmüşlerdi. Sen de inançsız birisin. Seni de öyle diri diri yakarak öldüreceğim.
Sus! Onu ağzına alma!
Sevgilin acılar içinde ölürken onu kurtaramamıştı. Seni de kimse kurtaramayacak.
Aşağılıklar! Aşağılıklar! Onu da senin gibi adamlar öldürdü. Seni gebertici. Onun da intikamını alacağım.
Ben buradan elbet çıkacağım. Çıktığım vakit bunun hesabını kanınla ödeteceğim sana. Aleme yaydığın bu zulmü kılıcımla kazımazsam bana da baba Oruç demesinler.
Hızır seni kurtarmaya gelecektir. Ama kaleye geldiği gün ona öyle bir oyun kuracağım ki kendi ölümüne gelmiş gibi olacak.